Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İki tane kart kazıyoruz. Kralın tacı 1000 TL. Bakalım bunda <clears throat> ikramiye bulabilecek miyiz? Yüzük, yüzük, para, hazine, para, para, bilezik, altın, yüzük, hazine, para, kolye, hazine, hazine, para, hazine. Elmas, yüzük, altın, kolye. Elmas, kasa, kasa, elmas. Elmas, taç, taç, taç. Tabi başta çıksaydı büyük ikramiye aldıydık. Evet, burayı elmas çıkar dedik, çıkmadı. Evet, yukarıdan aşağı tutan da yok, sıralı tutan da yok. Bonuslarına bakalım. Evet, bonusları da boş. İlk kartımız boş. İlk sıra boş. İkinci sırada boş. Üçüncü sırada boş. Evet, dördüncü sırada 3 tane para çıktı ama sonradan hazine çıktı. Burası ilk sıra boş. İkinci sırada boş. Üçüncü sırada boş. Evet, dördüncü sırada boş. Yukarıdan aşağı tutan var mı? Yok. Bonuslara bakacağız. Evet, iki tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş. 1000 lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.